Tarihin derinliklerine, Bozkır'ın tam ortasına gidelim. Orada zamana meydan okuyan taş bir mesaj var. İşte bugünkü konumuz tam da bu. Göktürkler ve onların taşa kazıdıkları o ölümsüz miras. Bir saniye durup düşünelim. Diyelim ki 1300 yıl sonrasına bir mesaj yollamak istiyorsunuz. Nasıl yapardınız? Mektup mu? Yok, çürür gider. Dijital bir kayıt? Teknoloji değişir kim bilir. Zamanın kendisini bile aşacak kadar kalıcı bir mesaj nasıl bırakılır ki? Cevap basit aslında. Taşa kazırsınız. İşte Göktürkler tam olarak bunu yaptı. Mesajlarının çağları, imparatorlukları aşacağından o kadar emin olmak istediler ki onu alıp Bozkır'ın tam kalbine, devasa taşlara işlediler. Peki neydi bu gizemli anıtlar? Neler anlatıyordu? Hadi gelin bu taşların sır perdesini şöyle bir aralayalım bakalım. Karşımızda Orhun Yazıtları. Ama sakın bunları soğuk, cansız taş bloklar olarak düşünmeyin. Hayır, hayır. Onlar yaşayan birer vasiyet aslında. Bir halka kim olduğunu anlatan, hükümdarların kendi halkına ve hatta bize yani gelecek nesillere seslendiği birer siyasi manifesto gibi. Bakın, güçlü bir millet olmak istiyorsanız işte yolu bu diyen bir rehber adeta. Ve işin en ilginç kısmı bu anıtlar öylesine dikilmemiş. Sonsuza dek ayakta kalsınlar diye ölümsüzlüğün sembolü olan dev kaplumbağa heykellerinin sırtına oturtulmuşlar. İnanılmaz değil mi? Yazıtların diline baktığınızda ise o kadar doğrudan, o kadar güçlü ki sanki binlerce yıl öncesinden biri size sesleniyor. Tıpkı bizim bildiğimiz gençliğe hitabe gibi. Geçmişten geleceğe araya hiçbir aracı koymadan doğrudan yapılmış bir konuşma bu. İyi de kimdi bu insanlar? Yani kendi mirasını coğrafyanın ta kendisine kazıyacak kadar güçlü, kendinden emin bu insanlar kimlerdi? İşte bu sorunun cevabı bizi Bozkır'da adeta küllerinden doğan bir imparatorluğa götürüyor. Evet, karşınızda bu taş mesajların arkasındaki o büyük irade II. Göktürk Kağanlığı. Bu kağanlık öyle kolay kurulmadı. Çin'e karşı kazanılan inanılmaz çetin bir bağımsızlık savaşından sonra kelimenin tam anlamıyla küllerinden doğdular. Kalpleri kutsal saydıkları Ötüken Ormanı'nda atıyordu. Yaklaşık 60 yıl, kısa ama çok etkili bir süre ayakta kaldılar. Sonunda evet onlar da tarih sahnesinden çekildi. Peki bu yeniden doğuşu kim başlattı? Arkasındaki kilit isim kurucu lider Kutluk Kağan. Ama asıl olay ona verilen unvanda gizli, İlteriş. Bu kelime her şeyi anlatıyor aslında. Derleyen, toparlayan demek. Düşünsenize, dağılmış, umudunu kaybetmiş bir halkı tekrar bir araya getiren lider. Bu ünvan sadece bir isim değil, onun bütün misyonunun özeti gibi.
Tabii bu imparatorluk tek bir kişinin eseri değil. Adeta bir sacayağı gibi onu ayakta tutan kilit figürler var. Bir yanda halkı birleştiren o kurucu lider İlteriş Kağan. Diğer yanda devletin beyni, stratejik aklı Bilge Başdanışman Tonyukuk. Ve tabii ki adlarına o hepimizin bildiği meşhur anıtların dikildiği o efsanevi kardeşler, savaşçı Kültigin ve devlet adamı Bilge Kağan. Bakın, Göktürklerin yaptığı şey sadece bir devlet kurmaktan çok daha fazlasıydı. Onlar aynı zamanda Türk olmak ne demek sorusunu sorup bunun cevabını kendi kimlikleriyle, kendi kültürleriyle çok güçlü bir şekilde tanımladılar. Ve işte geldik imparatorluğun kader anlarından birine, bir yol ayrımına. Bilge Kağan çıkıyor ve diyor ki, komşumuz Çin gibi yapalım, yerleşik hayata geçelim, şehirler, tapınaklar kuralım, Budizmi benimseyelim. İlk bakışta kulağa mantıklı geliyor değil mi? Ama devlet meclisi yani kurultay bu teklife kesin bir hayır diyor. Peki neden? Çünkü çok iyi biliyorlar ki onların asıl gücü bozkırda at süren o göçebe ve savaşçı kimlikleri. Şehir surlarının arasında sıkışıp kalmanın kendi özlerinden kopmak anlamına geleceğini anlıyorlar. İşte bu kimliklerini korumak için verdikleri belki de en kritik karardı. Peki bu kimlik arayışının en somut, en net kanıtı neydi derseniz, cevap işte bu sayı, 38. 38 harf. Nedir bu? Kendi seslerine, kendi dillerine birebir uyan ilk milli Türk alfabesi. Düşünsenize, artık kendi hikayelerine başkasının alfabesiyle değil, kendi sözleriyle, kendi harfleriyle yazabileceklerdi. Bu adeta kültürel bir bağımsızlık ilanı, bir devrimdi. Ve bu kendilerine has olma durumu sadece yazıyla da bitmedi. Zamanı bile kendi dünya görüşlerine göre ölçtüler. O meşhur 12 hayvanlı Türk takvimini devlet düzeyinde resmen kullanan ilk Türk devleti oldular. Bu bile tek başına onların kültürel olarak ne kadar özgün ve bağımsız olduklarının bir başka kanıtı. Şimdi hikayede başa saralım ve tekrar o anıtlara dönelim. Peki imparatorluk yıkıldıktan sonra o taşlara ne oldu? Sırları ne kadar süre gömülü kaldı? İmparatorluk tarih sahnesinden silinip gitti. Şehirleri boşaldı, isimleri unutuldu. Ama bozkırın ortasındaki o taşlar, onlar sırlarını inatla saklayarak yüzyıllar boyunca sessizce beklediler. İşte bu taşların sırrını çözme hikayesi de başlı başına bir film gibi, yüzyıllara yayılan uluslararası bir dedektiflik öyküsü adeta. Düşünün, ilk ipucunu bir Fars tarihçi veriyor. Yüzyıllar geçiyor, Avrupalı kaşifler bu taşların varlığını duyuyor. Sonra bir Rus araştırmacı çıkıp onları Moğolistan'da tekrar buluyor. Ve yapbozun son parçası Danimarkalı bir dil bilimci Wilhelm Thomsen o gizemli alfabeyi çözmeyi başarıyor. Yani Fars'ı, Avrupalısı, Rus'u, Danimarkalısı, farklı çağlardan, farklı milletlerden bir sürü insan bu mesajın bize ulaşması için adeta bir bayrak yarışı yapmış.
Peki şifre çözülünce, o taşlar konuşmaya başlayınca ne oldu? İçinden adeta bir hazine sandığı çıktı. Göktürklerin zaferleri, evet, ama yenilgileri ve dersleri de. Ve en önemlisi, geleceğe yani bize bıraktıkları uyarılar. Halkını doyuran, çıplağı giydiren bir sosyal devlet idealinden bahsediyorlardı, düşünebiliyor musunuz? Liderlerinin bilgelik dolu öğütleri satır satır oradaydı. Tarihte Oğuz kelimesinin geçtiği ilk belge bu yazıtlar. Ve kimin yazdığı da belli. Bilge Kağan ve Kültigin'inkileri yeğenleri Yolluktigin yazmış. Ama Bilge Tonyukuk o işi şansa bırakmamış, kendi anıtını bizzat kendisi kaleme almış. Ve bütün bunlar bizi en can alıcı noktaya getiriyor. Belki de tüm hikayenin en önemli dersine. Bir fikrin koskoca bir imparatorluktan nasıl daha uzun ömürlü olabildiğine. Tarih 742. Evet, o yıl devlet yıkıldı. Savaş meydanında kaybettiler ve fiziksel varlıkları sona erdi. Nokta. Ama işte aması çok önemli. Mesele tam da burada düğümleniyor. Kılıçla kurdukları o 60 yıllık imparatorluk eninde sonunda yine kılıçla yıkıldı. Ama o keskiyle taşa kazıdıkları fikirler var ya, işte onlar tam 1300 yıldır hala dimdik ayakta ve bizimle konuşmaya devam ediyor. Gücün ne kadar geçici, fikrin ise ne kadar kalıcı olabileceğinin bundan daha net bir kanıtı olabilir mi? Ve bu fikrin ölümsüzlüğünü belki de herkesten iyi anlayan kişi Tonyukuk'tu. Ona ilk Türk tarihçisi ve yazarı denmesi boşuna değil. Kendi anıtını bizzat kendisi kaleme alarak hikayesinin kontrolünü tamamen eline aldı. Çünkü biliyordu ki tarihi galipler yazar. O da kendi halkının tarihinin başkaları tarafından yazılmasına izin vermedi. İşte miras bırakmak tam olarak böyle bir şey. Ve böylece en başta sorduğumuz o soruya geri dönmüş oluyoruz. İmparatorluklar yıkılır, evet, şehirler toza karışır. Ama bir fikri, bir kimliği nasıl ölümsüz kılarsınız? Göktürklerin buna 1300 yıl önce bulduğu cevap, bugün Moğolistan bozkırlarında hala dimdik ayakta bize bakıyor. Onu zamanın bile diş geçiremeyeceği kadar sağlam bir şeye, yani taşa kazırsınız.